Çok değerli belediye başkanım, çok değerli önceki dönemlerde görev yapmış ilçe başkanlarım, Sayın Cumhurbaşkanımızın dava ve yol arkadaşları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kendisini ülkesine vakfetmiş, milletinin refahı, ülkesinin birliği, bütünlüğü, kalkınması için kendisini ülkesine vakfetmiş liderimizin yol arkadaşları. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugüne kadar yaptığınız çalışmalar için hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı, onun kıymetli yol arkadaşlarını en kuvvetli şekilde seçmiş Maltepe halkına teşekkür ediyorum. Sandığa yansıyacak milletin iradesiyle güçlü bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızı ve Cumhur İttifakı'nın kıymetli milletvekili adaylarını büyük bir çoğunlukla seçecek miyiz? Seçecek miyiz? Sayın Cumhurbaşkanımıza olan vefa borcunu Maltepe'den kuvvetli bir şekilde ödeyecek miyiz? Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Bugüne kadar yapmış olduğunuz samimi, gayretli hizmetlerden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah yarın da aynı saatlerde akşam sandıklar açılıp oy tasnifleri yapıldıktan sonra yine ilçe başkanlığımızın önünde İstanbul'un her noktasında, Türkiye'nin her noktasında samimiyetle, gayretle yapılan bu çalışmalar Allah'ın izniyle zaferle taçlanacak. Önce İstanbul'da, sonra da Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımıza balkon konuşmasını yaptıracak mıyız? Yaptıracak mıyız? Yaptıracak mıyız? Allah razı olsun hepinizden. İnşallah öyle bir kazanacağız, öyle bir kazanacağız ki 85 milyonda kimse kaybetmeyecek. Herkes kazanacak. Maltepe kazanacak, İstanbul kazanacak, Türkiye kazanacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Ben sözü kıymetli bırakıyorum.
Her sözü hak, davamızı hak olan AK Parti'mizin eski diğer belediye başkanı, AK Parti Maltepe Belediye Başkanımız Hilmi Köse.
Çok saygıdeğer milletvekillerim, değerli Maltepeliler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum hepinize. Burada sayın vekillerimiz var. Tabii söz onlarındır. Ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ilçe başkanımıza ve teşkilatına çok teşekkür ediyorum. Başladığımız günden beri bugüne kadar yoğun bir şekilde desteklerinizi devam ettirdiniz. İnşallah yarın da sandıklar açılana kadar sandıklara sahip çıkacağız ve hep beraber birlikte yapacağız.
AK Parti'mizin hizmet sancağını sırtlanmış AK Parti'mizin eski diğer ilçe başkanı Kamil Baykır.
Ana gibi yar olmaz, İstanbul gibi diyar. Güleni şöyle dursun, ağlayanı bahtiyar. Kıymetli yol arkadaşlarım, değerli vekillerim, saygıdeğer ilçe başkanım, belediye başkanım, teşkilat mensuplarımız, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bu zafer yolculuğunda 30 yıldır 1994'te İstanbul'da başladığı hizmet yarışında 30 yıldır yüzümüzü güldüren, başımızı öne eğdirmeyen, kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için çifte yerim, kamçı yerim, adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım diyen Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha, bir kez daha
Bu hikaye bir fetih rüyası görenlerindir. Bu destan Nizam-ı Alem yolunda bir bir ayak sesleridir. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere içimizden biri Maltepe'nin evladı, Sayın Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşı, AK Parti Milletvekili adayımız Seyfettin Aydın.
Maşallah, subhanallah. Ben bugün günlerden cumartesi zannediyordum. Meğersem günlerden Maltepe'ymiş bugün. Sayın Milletvekili, Sayın İlçe Başkanım, önceki dönem ilçe başkanlarımız, teşkilatımızın her biri birbirinden kıymetli mensupları. Her birinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum. Buradan bakınca hanımların çokluğunu görüyorum. Hanımların çokluğuyla da gurur duyuyorum. Hanımların olduğu yerde bereket var. Güzellik var. İnşallah hanımların bereketi, güzelliği, kıymeti sandığa da yansıyacak değil mi inşallah? Beyefendiler var. Beyefendiler sağ olsun dava erleri. Allah onlardan da razı olsun. Genç kardeşlerimiz var. Gençler bizim umudumuz. Ülkemizin umudu. 15 Temmuz'da ne yaptı gençler? Tankların karşısında durdu mu? 6 Şubat depreminde ne yaptı gençler? Kolileri hazırlayıp deprem bölgesine gönderdi mi? Allah nasip ederse yarın gençlerin de yardımı, gençlerin desteği Allah'ın yardımıyla, sizlerin de desteğiyle inşallah Cumhurbaşkanımızı bir kez daha yeniden Cumhurbaşkanı seçecek miyiz? Mazlumun, mağdurun ve mahzunun umudu, yeni Türkiye yüzyılının mimarı Cumhurbaşkanımız gece demeden, gece demeden, gündüz demeden 24 saat esasıyla çalışıyor. Çalışmayı ibadet sayan Cumhurbaşkanımızı layık olduğu yere bir kez daha gönderecek miyiz? Vallahi Cumhurbaşkanımızın kazanması demek, muhalefetiyle iktidarıyla 85 milyonun kazanması demek. Arakan'da, Myanmar'da, yeryüzündeki bütün mazlumların kazanması demek inşallah. Allah her birinizden razı olsun. Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, birlikte rahmet, ayrılıkta azap var. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, sancağımıza, askerimize, polisimizi göz diken vatan hainlerine de hiçbir zaman fırsat vermesin. 21 yıldır, 21 yıldır Cumhurbaşkanımızın ardında gece demeden, gündüz demeden, altında da önünde siper olan siz aslan yavrularını biz alkışlıyoruz. Rabbim sizlere Dünyaya Cumhurbaşkanımızı olarak gösterdi. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere ezan dinmesin, bayrak inmesin, hakikaten amare eli değmesin, aydınlık yarınlarımız kararmasın diye gecesini gündüzünü milletine vakfeden, yeryüzündeki bütün mazlumların umudu Sayın Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı, yakın çalışma arkadaşı, AK Parti Milletvekilimiz ve milletvekili adayımız Serkan Bayram. Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar başkan yapıyor muyuz? Kıymetli vekilimizle beraber bütün vekillerimizi meclise taşıyor muyuz? Hay maşallah, ağzına sağlık. Biz de başaracağız ve hiç kimse de arkadaşlarım söyledi, kaybetmeyecek. Birlik, beraberlik, kardeşlik içinde bu seçimi yapacağız. Sandıklara sahip çıkacağız. Sandıkları patlatacağız. Tek bayrak! Tek vatan! Tek vatan! Tek millet! Tek millet! Tek devlet! Tek devlet! Hep beraber! Bir olacağız! Bir olacağız! Bir olacağız! Bir olacağız! Bir olacağız! Kardeş olacağız! Kardeş olacağız! Hep birlikte!